Merhaba dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Yine harika bir çalışma var, ondan bahsedeceğim ama biliyorsunuz her zaman yaptığım gibi sadece o çalışmadan değil, o çalışmaya bir giriş yapacağız. Ee, evren hakkında temel ve güncel, ilginç bazı şeyleri öğreneceğiz. Her videoda olduğu gibi bolca bilgiyle başlayalım. Bildiğiniz gibi evren adına büyük patlama dediğimiz ama aslında patlama olmayan ani bir genişlemeyle başladı. Bunun bundan on üç nokta sekiz milyar yıl önce gerçekleştiğini düşünüyoruz. Ben büyük patlamayı şöyle tanımlamayı seviyorum. Bilmediğiniz formda bir evrenin bildiğiniz forma dönüştüğü an. Zamanda özel bir nokta. Büyük patlamadan bugüne evrenin nasıl gelişip değiştiğini, evrimleştiğini gösteren en kabul gören model kozmolojinin standart modeli adını alıyor. Bildiğiniz gibi kozmolojinin standart modeli büyük patlamadan önce nasıl bir evren olduğu hakkında size bir şey söylemiyor. Sadece büyük patlamadan sonra, hemen sonra evren bugünlere nasıl geldi? İlk yıldızlar, galaksiler, galaksi kümeleri nasıl oluştu? Karanlık madde dediğimiz ve karanlık enerji dediğimiz şeyler aslında neler? Bunları anlamaya çalışan, bunları açıklamaya çalışan bir model. Şimdi gelin bu modelin temel özelliklerinden ve kabullerinden, ki çoğu kabulü gözlemlerle desteklenmiş, onlardan biraz bahsedelim. Öncelikle evren bundan yaklaşık on üç virgül sekiz milyar yıl önce adına büyük patlama dediğimiz ani bir genişlemeyle oluştu. O günden bugüne evren sürekli olarak genişlemeye devam ediyor. Büyük patlamadan hemen sonrasını düşündüğümüzde evrende yapı oluşumunun gerçekleşmesi için biraz daha zaman geçmesi gerekiyor. Büyük patlamadan üç yüz seksen bin yıl sonra ancak evren geçirgen oluyor ve adına kozmik mikrodalga fon ışınımı dediğimiz bir ışınım evrende yayılmaya başlıyor. Sonra ilk yıldızların, ilk galaksilerin ve haliyle ilk galaksi kümelerinin oluşmaya başladığını görüyoruz. En azından standart kozmolojik modelin söylediği bu. Yani evren hiçbir yapının olmadığı, belli yerlerde yoğunlukların daha yüksek olmadığı bir dümdüz ova gibi düşünülemez. Yani büyük patlamadan sonra ilk yapıların oluşmasıyla birlikte bazı yerlerde yoğunluk farkları oluşacak ve yoğunluğun yüksek olduğu yerlerde madde daha fazla toplanma eğiliminde olacak. Ve evrende görebileceğiniz kütle çekimsel olarak birbirine bağlı en büyük sistemler galaksi kümeleri. Öyle görünüyor ki bundan beş milyar yıl önce evren ivmelenerek genişlemeye başladı ve bunun ana nedeni karanlık enerji.
Yani hakkında neredeyse hiçbir şey bilmediğimiz uzay zaman örtüsünün kendine has bir özellik. Evren çok büyük bir çoğunlukla öncelikle karanlık enerji, sonra karanlık maddeden oluşuyor. Bizim tüm gözlem cihazlarıyla direkt olarak ölçebildiğimiz diğer maddelere ise baryonik madde diyoruz ki bu da evrenin yaklaşık yüzde beşini oluşturuyor. Diğer yandan evrenin geniş ölçeklerde, ne kadarlık bir ölçekten bahsediyorum? altı yüz milyon ışık yılı ile bir milyar ışık yılından daha büyük ölçeklerde homojen ve izotropik olduğunu düşünüyoruz. Homojen, yani her yerde madde miktarının aynı olduğunu düşünebilirsiniz. İzotropik ise her yönde madde miktarının aynı olması durumu. Elbette kozmolojinin standart modeli hakkında tüm bilim insanlarının yüzde yüz hemfikir olduğunu söyleyemeyiz. Yeni gözlem araçları, yeni analiz yöntemleriyle birlikte sürekli olarak evrenin standart modelini sorgulamaya devam ediyoruz. Ve sıradaki çalışma da bu sorgulamalardan biriyle alakalı aslında ve gerçekten çok güzel, duyarlı veriler kullanılarak, yeni veriler kullanılarak hazırlanmış bir çalışma. Birazdan detaylarını vereceğim çalışma, evrendeki bu en büyük yapı oluşumlarını, yani galaksi kümelerini X ışın bölgede inceleyen ve beş binin üzerinde galaksi kümesinden yola çıkarak standart kozmolojik modelin doğruluğunu test eden bir çalışma. Çalışmayı kısaca özetlemek gerekirse farklı uzaklıklardaki galaksi kümelerini inceleyerek evrenin son dokuz milyar yıldır nasıl evrimleştiğini inceledi. Ve öyle görünüyor ki elde edilen değerler standart kozmolojik modelin önerdiği gibi. Bildiğiniz gibi galaksilere baktığımızda veya galaksi kümelerine baktığımızda aslında gördüğümüz, ölçebildiğimiz madde toplam kütlenin çok minik bir kısmını oluşturuyor. Kabaca yüzde onunu, yüzde yirmi veya yüzde otuzunu oluşturuyor ki biliyorsunuz geçenlerde yine bir video koydum kanalıma. Orada kendi galaksimizin yeni kütle hesabından bahsettim. Ve o çalışmaya göre galaksimizde umduğumuzdan daha az miktarda karanlık madde olduğu ve umduğumuzdan daha fazla miktarda oransal olarak baryonik madde olduğu ortaya çıkmıştı. Öyle görünüyor ki galaksiler bulundukları ortama ve mensubu oldukları galaksi kümelerine göre farklı miktarlarda karanlık madde ve baryonik madde içerebiliyor. Yani her galaksi veya galaksi kümesini işte baryonik madde içerme veya karanlık madde içerme konusunda aynı oransal sepetin içine koyamıyoruz. Galaksi kümesinde galaksiler belli hızlarla hareket ediyorlar ortak kütle merkezi etrafında ve bu hareket esnasında galaksiler arasındaki gaz ısınıyor. O kadar ısınıyor ki X ışın bölgede ışınım yapmaya başlıyor.
Mevzu bahis çalışmada beş binden fazla galaksi kümesi bu şekilde inceleniyor. Evrenin erken zamanlarındaki galaksi kümeleri ile evrenin daha geç zamanlarındaki galaksi kümelerini mukayese ederek galaksilerin nasıl evrimleştiğini, karanlık enerji, karanlık madde ve baryonik maddenin bu evrimleşmede nasıl rol oynadığını anlamaya çalışıyorsunuz. Çalışmanın ana amacı bu. Çalışmada incelenen galaksi kümelerinin her birinin ortalama kütlesi yaklaşık üç yüz trilyon güneş kütlesinde. Bildiğiniz gibi Samanyolu'nun kütlesi nedir diye sorulursa buna ya üç yüz milyar güneş kütlesi diyeceksiniz ya bir trilyon güneş kütlesi arasında bir değerde olduğunu düşünüyoruz. Bu da demek oluyor ki çalışmayla incelenen her bir galaksi kümesi üç yüz ile bin adet Samanyolu galaksisi içeriyor. Yani ortalama olarak söylersek. Yani gerçekten çok büyük galaksi kümelerinden bahsediyoruz. Ekrandaki görüntüde yaklaşık dokuz yüz bin adet X ışın kaynağı var. Parlak beyaz bölgeler galaksi kümeleri etrafındaki gazdan oluşan halo kısmını gösteriyor. X ışın radyasyonu mavi veya siyah olarak görülüyor. Çok renkli bulut yapıları ise galaksimizdeki süpernova kalıntılarını temsil ediyor. Haliyle galaksimizin içindeyiz ve galaksi dışındaki bir cismi gözlerken, evrenin derinliklerine bakarken görüntüde haliyle galaksimiz içerisindeki gök cisimleri de olacak. Bunlar süpernova patlamaları olabilir, süpernova kalıntıları olabilir, diğer X ışın kaynakları olabilir, değişik türde yıldızlar olabilir. Yani tüm bu etkenleri, galaksimizdeki tüm bu gök cisimlerini analiz yaparken, verileri analiz ederken çıkarmak zorundasınız ki bu da kolay bir şey değil. Çalışmanın X ışın gözlemine dayandığını söylemiştim. Peki X ışın ne demek? X ışın nasıl oluşuyor? Elektromanyetik tayfı duymuş olmalısınız. Uzun dalga boyundan kısa dalga boyuna uzanan bir frekans veya başka bir ifadeyle enerji dağılımı. X ışın dalga boyu milimetrenin on milyarda biri kadar minik bir dalga boyuna veya bir başka ifadeyle çok yüksek bir frekansa yani enerjiye sahiptir. Yani aldığınız doza bağlı olarak bizler için ölümcül bir radyasyondur. Örneğin hastanede bir röntgen çektirirken aldığınız birkaç saniyelik X ışını ortalama olarak birkaç günde aldığınız doğal radyasyona eşittir. Ve sizi kanser yapma riski milyonda birdir. Hemen şunu sorabilirsiniz. Peki kanser riski olan bir şeyi neden kullanıyoruz? Çünkü X ışın sayesinde sağlığınız hakkında öğrendikleriniz, yani yararı zararından çok daha yüksek olduğu için X ışın teknolojisini kullanıyoruz ki herhangi bir sağlık sorunu varsa ortaya çıksın. Çok kısa bir sürede ivmelenen veya kinetik enerjisi ekstrem derecede artan elektronların Ani bir şekilde ivmesi düştüğünde veya enerjisi düştüğünde X ışın oluşur. Kara delikler, süpernova kalıntıları ve galaksi kümeleri güçlü X ışın kaynaklarına örnek olarak verilebilir. Galaksi kümelerinin X ışın yönünden çok parlak görünmesinin nedeni ne diye sorarsanız, örneğin bir galaksi kümesini düşünelim. Bu galaksi kümesine yakın olan başka bir küçük kütleli galaksi veya herhangi bir gaz veya toz bulutu galaksi kümesine doğru düşecektir. Neden? Çünkü galaksi kümesi sahip olduğu devasa kütleyle içinde bulunduğu uzay zaman örtüsünü bükecek. Ve bu çukur nedeniyle diyelim, etraftaki diğer küçük kütleli herhangi bir şey galaksi kümesine doğru düşecek. Düştükçe kinetik enerjisi artacak ve orada bulunan başka gaz, toz, yıldız, galaksi neyse artık onlarla çarpışacak. Oluşan şok nedeniyle sıcaklık ve ısı inanılmaz şekilde artar ve sonuç olarak X ışın bölgede radyasyon oluşur. Peki çalışmanın verileri hangi teleskobun verilerine dayanıyor diye sorarsanız, bir uzay teleskobu eROSITA isimli teleskobun verilerine dayanıyor. Ancak eROSITA teleskobunun çok hazinli bir hikayesi var. Ve bu hikaye ülkemiz astronomisini de yakından ilgilendiriyor. eROSITA iki ana bileşenden oluşuyor. Rusya'ya ait olan S R G yani Spektrum Röntgen Gamma isimli alıcının gözlem verilerine biz de ortağız. eROSITA'nın görüş alanı diğer X-ışın teleskoplarına kıyasla çok daha büyük. Bu da daha kısa sürede gökyüzünün daha büyük bir kısmını taramanıza imkan sağlıyor. Görüş alanı avantajı sayesinde tüm gökyüzünü sadece altı ayda tarayabiliyor. Ancak Ukrayna ve Rusya arasında çıkan savaş nedeniyle Almanya tabiri caizse eROSITA'nın düğmesini kapattı. eROSITA kullanılarak gökyüzünün sekiz defa taranması bekleniyordu ancak kapatılmadan hemen önce gökyüzü dört defa taranmıştı. Ve bu verilerin yarısı Rusya'ya, yarısı Almanya'ya ait. Ve söz konusu çalışma o verilerin yarısıyla gerçekleştirildi. eROSITA binlerce galaksi kümesi gözleyerek bu çalışmayı yaptı ancak bu gözlem esnasında daha önce bilinmeyen binlerce yeni galaksi kümesi de keşfedildi. Çalışma sonunda galaksi kümeleri kullanılarak elde edilen kozmolojik parametrelerin kozmik fon ışınımı yöntemiyle elde edilen kozmik parametrelerle uyuştuğu ortaya çıktı. Ve biliyorsunuz kozmik fon ışınımı kozmolojinin standart modelinin bir parçası. Yani onu destekleyen bir veri. Yani çalışma ile aslında kozmolojinin standart modelinin doğru olduğu, herhangi bir sorunun şimdilik henüz bulunmadığı söylenmiş oldu.
Yani yarım porsiyon gökyüzü ile harika çalışmalar yapılabiliyor. Çalışmanın başında Max Planck Enstitüsü'nden Esra Bülbül hocamız var. Esra Hoca ve ekibini gönülden tebrik ediyorum. Öyle görünüyor ki verilerle alakalı daha birçok çalışma yolda ve yakında yayınlanacak. Elbette bu bilimi durdurmayacak çünkü sürekli olarak elinizdeki teorileri sorguluyorsunuz, güncelliyorsunuz, daha duyarlı verilerle evrenin ekstrem koşullarını test ediyorsunuz. Evrenin genel yapısı, büyük patlama, galaksiler, bunlarla alakalı biliyorsunuz birçok video var kanalımda ve aynı zamanda sesli yayınlar da var. Onları bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Böylece hızlıca o konulara ulaşabilir ve bu videoyu izlerken kafanıza takılan bir soru varsa konuyla alakalı o videolarda muhtemelen o soruların yanıtlarını bulabilirsiniz. Dediğim gibi kozmolojinin standart modeli, yani evrenin nasıl evrimleştiğini anlamaya çalıştığımız o model mükemmel bir model değil. Onlardan biri Hubble Tension denilen Hubble parametresinin farklı yöntemlerle farklı değerlerde bulunması, örneğin şu an çözülmeye çalışılan en önemli kozmolojik sorunlardan biri. Evrenin başlangıcındaki ince ayarları ve o günden bugüne devam eden evrimini düşündüğünüzde altmış yedi ile yetmiş iki arasında çok büyük bir fark olabiliyor. Bir sonraki videoda görüşeceğiz dostlar. Kendinize çok iyi bakın ve her zaman söylediğim gibi uzayla ve bilimle kalın. Her zaman parçası olduğunuz bu evrendeki yerinizi sorgulayın. Sadece su içerken gökyüzüne bakmayın. Merak içinde de gökyüzüne bakın. Kanalıma abone olmayı ve beğendiğiniz bilgileri başkalarıyla paylaşmayı unutmayın dostlar. Şimdiden çok teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.